Allah selamet versin. Ne diyelim?
Çekelim şeyinden, önünden elini çekiyorsun.
Evet.
Heh.
Elimi çekmiyorum.
Şu anda.
Sizleri çekmeye çalışıyorum.
Heh. Şeker geldi, çay da gelecek inşallah.
Evet, arkadaş şekerimizi getirdi. İnşallah çayımız da gelecek yakın bir zamanda.
Sen beni çekerken ben de senin fotoğrafını çekeyim. Karşılıklı. Her şey karşılıklı.
Harput'ta çay içeceğiz. Kazım kardeş, yeni tanıştık Kazım kardeşle. Çok çok iyi bir, iyi bir arkadaş ama burada şunu da
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ar- ar- arkadaş K P S S'yi kazanmak için dua etmeye geldi buraya, değil mi?
söyle, şunu da söylemek lazım. Şunu da söylemek lazım.
Kesinlikle.
Elazığ halkı gerçekten misafirperver. Çok iyi insanı var.
Eyvallah, sağ ol abi.
Biz memnun olduk onlardan. İnşallah Allah da razı olur onlardan.
Evet.
Çaycı kardeşimiz çayımızı da getirdi. Çayı da şöyle bir görüntüleyelim. Merak eden arkadaşlar olabilir tabii ki. Demlikler görünüyor. Biraz yakın planda kaldı ama böyle idare ederiz herhalde. Evet.
O sıra sıra servis arabaları ne Kazım? Askeriyenin personeli mi?
Yo, orası okul. Öğrenci servisi.
Ha, özel okul mu?
Hı hı.
Ha, yeni mi demledin?
Özel Mustafa Sabuncu İlköğretim Okulu.
Doldur ya. Yavaş döndür Ali, yavaş.
Güneşi karşımıza aldık. Pek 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 görüntü alamıyoruz gibi bir şey ama.
Çok yavaş döndürüyorsun, o da hızlı. Yavaş döndüreceğiz bak, yavaş yavaş, çok yavaş. Heh. Öğrendi Ali, öğrendi, sen öğrenemedin be.
He ya, cahil kalmışım ya.
Hayır, Türkçe bilmiyorsun galiba. Ben sana anlatıyorum böyle böyle diye, sen anlamamazlığa vuruyorsun.
Çekim yapıyor, daha fazla konuşma. <laughs>
Evet. Lütfen abur cubur konuşmayalım. Çekim yapıyoruz burada.
Çek abi çek. Allah çektirmesin.
Allah çektirmesin. Doğru söylüyorsun. Gerçekten burayı yazın da görmek lazım değil mi?
Ya Ali ne doyurdun bizde kardeşim ya.
Tabii kesinlikle.
Senin yüzünden.
Yok.
<laughs> Adam korktu doymayacaksın diye.
Şimdi onun yerine ya, bunun yerine ye, yiyemeyenlerin yerine de yedik. Değil mi?
Adam korktu, korktu zaten sen doymayacaksın diye.
Adamlar şey olmadı ya.
Salata iki tabak. Yok ekstra yemek.
<laughs>
Bilmem ne.
Ha, İbrahim seyretsin de bizi oysun evde.
Tatlı yetmedi bir tane daha.
<laughs>
Neyse ben çekimi burada bitiriyorum.
Tamam.
Bardaklar denizin bardakları ha.
İnşallah iyi bir manzara bulduğumuzda yenisini çekmeye devam ederiz.